Selamünaleyküm arkadaşlar, Minecraft Bedwars'ın 7. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Video başlamadan kanala abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın lütfen. Şöyle gördüğünüz üzere bir istatistik var arkadaşlar. Bu istatistiği kanala abone olarak istatistiği arttırabiliriz. Şimdi gelin Bedwars'a bugün ilk partimize geçelim. Bence sarıyız. Aha vallahi bildim. Sarı rengiz ama yine iki kişiyiz. Niye iki kişiyiz ya? Neyse yapacak bir şey yok. I have 0 GPS demiş. Gold please diyor bana. Lan oğlum yürü git, adamın asabını bozma. Yani yatağı bize kaldı. Tabii ki de başka kime kalacak? Zaten iki kişiyiz. Şurayı da şöyle kapı şey yapak da çıkarız. Ben şimdi ortaya yol yapmak isterdim ama şöyle bir sıkıntı var. Fazla düşman elde edinmeyelim. 50 blok yeter. Şunlar da at gitsin. Kırmızı geliyor. Nane yedik. Ulan vallahi ikisini de indirdim aşağı. İkisini de aşağı indirdim ha. Bak gene geliyor. Oğlum niye geliyorsun? Niye? Niye geliyorsun bize inatla anlamıyorum ki. Vurana bir de siz vurun ha. Yolunuzu böyle bok edeceğim. Blok savaşları. Aha onu da indirdik de bizim bet gitti <laughs> galiba. Aa yok, yeşili öldürmüş lan bizimki. Kanka hem yeşille salçalı hem kırmızıya ne yapacağız biz? Neyse ben gördüğünüz üzere kırmızıda tek kişilik bir orduyum. Sıkıntı yok o yüzden. Adamlar da nasıl kaplamış abi? Abi ben hemen şuradan bir emerald var mı? Rica etsem. Yahu kardeş. İnşallah bizimki atar ya. Yoksa kırmızı takıma iyi güzel. Ortaya gelen giden var mı? Yok. Ortada şu alttakini de ben alayım da 3 tane olsun. Bir tane de zıplama alacağım. Kırmızıyı yok edeceğim. Neden? Çünkü kırmızı ilk önce kendisi bize sataştı bir. Bu birinci neden. İkinci neden ise bizi kurban seçmeleri. Gene ikisi de aynı şey oldu ama olsun. Yani anladınız siz gene. Şimdi kırmızıyı kıracağız inşallah. Allah izin verirse. Kırmızıyı kırmak istiyorum. Abi 30 saniye. 29, 28, 27, 26, 25, 4, 23, 22, 21, 20. Bizim bet gitti. Hadi kırmızı güle güle. Bizim yatak da gitti. Kırmızı da gitti ama intikam aldık ya. Oh ulan, oh ulan Richard kırmızı kırdı bizi de. Ben de kırmızıyı kırdım kardeş. Oldum böyle. Şansımı deneyeceğim şuna karşı. İyi. Geliyor musunuz? Gelmiyorsunuz. Ne oldu şimdi kırmızı? Ne geçti eline yani? Hani bizi iki kişi görünce ezik mi sandın? Aslan parçası. Ha? Şimdi mavi mi yeşile mi oyunu kazandıralım? Mavi mi yeşile mi? Bence biraz bekleyeyim ya. Ben daha set olmamışım aga. Kırmızı ne oldu şimdi, ne oldu? Bana bunu anlat. Sen de yok oldun, biz de yok olduk be arkadaş. Kırmızı bana yaklaşma. Richard seni öperim. Ciddi söylüyorum. Bana gelsene be. Bana gel de ecelin olayım senin. Aha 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 aha. Bizimki sopayla vurmaya çalışıyor.
Tamam ben yokum ya. Ben atmadım onu. Benden gelmedi o. Onlar camla kaplamış da. Bunlardan birisi birini kırmasını bekleyeceğim. Diğerini de ben kıracağım ha. Saniyesinde. Taktik o. Mavi gidiyor. Hadi mavi sen onları kır, ben de seni kırayım. Ben ne dersin? Bu kadar eşyayı ne yapacağım bilmiyorum ama. Hadi oğlum kırın lan biriniz. Ortaya şeytan diyor. Git şuradan diamond'la, oradan base'le, base'den ortaya sonra öl. Yani yok. O şeytan uymuyor. Adam obsidian mı oluyor lan? Adam obsidian oldular. Ya mecburen maviyi kırmam gerekiyor. Çünkü bunlar kıramayacak maviyi. Gerizekalı. Ne işin var burada? Diamond getir deme ya. O buraya nereden geldi lan, hiç görmedim bile ha. Bu yeşilin bunları kıracağı yok. Ben deniyorum ya. Ya hero ya merro arkadaşlar. Bu yeşil harbi inek ha. Yeşil bir daha buralarda görmeyeyim seni. Kesemedik. Kesseydik iyi olurdu da. Aga ben şansım deniyorum. Buradan ortaya geçtik. Tamam mı? Aa, süt alsaydım. Maviyi kırdık mı sizce? Bence kıramadık ya. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. İki tarafı da bombardımana tuttum. İlginç bir taktik. Ben gidiyorum gene. Ya gerizekalı ya. Ya yolumu kırdı ya. İnanılmaz. Elendik. Neyse. Bir sonraki parttan görüşürüz arkadaşlar. Hop kırmızı rengiz. Dejavu galiba gene mi kırmızı? Yok. Sarı mıydık? Sarıydık aynen. Bakalım inşallah bu el güzel olur. Bir önceki el bayağı sıkıcıydı. Ben bazı büyük ihtimalle çoğu yere keserim. En son birkaç kere saldırdım. Onları size gösteririm. Yatağı kaplayacak delikanlı var mı? Yok. Delikanlı olur mu? Olmaz tabii ki. Yatağı kaplayacak adam olmaz. Tabii ki de biz kaplayacağız. Mecbur. Tipe bak. Yani ortaya yol yapıyorsunuz. Yatağı kaplamıyorsunuz. Sonra ne olacak peki? Hemen lobiye dönmek istiyorsunuz. Anladım efendim. Kırmızı nereden gitmiş? Sağdan gitmiş, soldan gitmiş. Mavi geliyor. Ben maviye kapatmak istiyorum. İki tane mavi geliyor. Nane yedik. Hadi bakayım. Kanka niye yukarı yol yapıyorsunuz ya? Bıktım ya. Öldüm galiba. Ben ölürsem sen de ölürsün. Bu kadar basit. Nereye gidiyorsun? Nere nere? Oradan yol yapacak bize kadar. Ben de size giderim. Ben gidiyorum kanka.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yani ya bu bir tık benim hatam sayılır mı? Sayılabilir ya. Ben o adamı geçirmemem lazımdı. Ya bizim takım. Kanka bizim takım diye bir şey yokmuş ya. Ben varmışım. Sadece ben. Al. Bambum 1. Öldün kanka. Çık. Bambum 1. Ya yapma lütfen ya Bambum 1. Yukarı çıkma Bambum 1. Alışverişini yap git kanka. Aynen. Size gelen niye kimse yok? Ben onu anlamıyorum yani. Şurada bak deliye bak. Deliye nasıl yol yapıyor. Ben de gitsem. Ama intikam alınacak. Onu bilin. Onu bilin. İntikam alınacak. Ben de gidiyorum peşinden. Dur lan. Şöyle biraz bekleyelim ya. Ben şu an gitsem kıramam ki zaten. Adamların bezi dolu. Burası hem kırmızı yün ya. Ben de kırmızı renkliyim, burada pek sırıtmayız. Şu an gitsem mesela bak. Ben gitseydim şurada kırı yol alacaktım. Ölecektim yani. Maviden intikam alacağım. Benim amacım, tek amacım bu şu anlık. Aa, mavi bambon bir kırdı adamları. Kimse yok mu oğlum? Bir kişi var ya. Ya ben bunu yerim ya. Adam ölmemek için yatağını terk etti. Ne oldu? Ne oldu kanka? Ne oldu? Ne oldu mavi takım? Ne oldu? Ne oldu? İntikam alınır. Oha! Yürü git. Ne oldu oğlum? Sarıya maçı kazandırdık oğlum. Sarıya. İntikamımızı aldık. Hepsini eledik. Bu da ayrı bir yani alta çizilecek bir konu tabii ki. Hepsini öldürdük de. Bu sarıya kaç kişi sarı? Sarı 3 kişi abi. Nasıl yeneceksin ki? Beni görmüş ya. Bu ne kanka?
Ulan hay pingine tüküreyim ya. GG tabii. Tabii GG. Bence de GG. Güzel oyundu ama. Harbi güzel oyundu yani. Evet arkadaşlar. Bu bölümde bu kadarcık diyelim. En sonki part bayağı çekişmeli, güzel bir parttı. İntikamımızı aldık mı mavi takımdan aldık. Videoyu izlediğiniz için buraya kadar izleyen var mı bilmiyorum. Yorumlarda belirtse beni çok teşekkür ederim, çok mutlu eder. Buraya kadar izleyen varsa hepinize teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.